Isı ve sıcaklık. Şunu belirteyim derse başlamadan abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Günlük yaşamda sıkça duyduğumuz ısı ve sıcaklık kavramları birbirinden farklıdır. Isı ile sıcaklık birbirinden farklıdır. Isı güneş ve elektrik enerjisi gibi bir tür enerjidir. Doğalgaz ve benzeri yakıtlar kullanılarak ısı enerjisi elde edilir. Sıcaklık ise bir maddenin ne kadar sıcak ya da ne kadar soğuk olduğunu gösterir. Sıcaklık bir ölçüdür. Isı ise neymiş? Bir enerji. Soru. Yanmakta olan ampul ve kaloriferin sıcaklıklarını ve çevreye verdikleri ısı miktarlarını karşılaştırınız. Ampule baktığımızda ampulün sıcaklığı ve kaloriferin sıcaklığı. Birin sıcaklığı, ampulün sıcaklığı kaloriferin sıcaklığından fazladır. Sıcaklık olarak şöyle yazalım. bir büyüktür iki. Isı olarak nasıl yazacağız? Kaloriferin verdiği ısı, lambanın verdiği ısıdan daha fazladır. O zaman ısı olarak ise iki büyüktür bir yazarız. Şimdi ısı ve sıcaklık arasında farklar var. Isı bir enerji çeşididir. Sıcaklık enerji değildir. Sıcaklık birimi santigrat derecedir. Isı birimi kalori veya jüldür. Kalorimetre kaplarından yararlanılır ısıyı bulmak için, ölçmek için. Sıcaklığı ölçmek için ne kullanılır? Termometre kullanılır diyoruz. Geçelim diğer sayfamıza. Maddeler arasında alınıp verilebilir. Ne, ısı mı sıcaklık mı? Isı. Termometre ile ölçülür. Neydi? Sıcaklık. Birimi kalori veya jüldür. Neydi bu da? Isı idi. Isı ve sıcaklık kavramları günlük hayatta bazen birbirinin yerine de kullanılabilir. Hastanın vücut sıcaklığı mı deriz, ısısı mı deriz? Hani ısısı da dediğimiz olur. O zaman yanlış kullanmış oluruz. Sıcaklığı dememiz gerekir. Sıcaklığı otuz dokuz derece. Bugün Kocaeli'de termometrenin gösterdiği ısı değeri dersek yanlış olur. Sıcaklık değeri demem gerekiyor. Yanmakta olan elektrikli soba çevresine sıcaklık mı verir, ısı mı verir? Burada da ısı demem gerekiyor. Bir maddenin aldığı veya verdiği ısı madde miktarına bağlıdır. Aldığı veya verdiği ısı madde miktarına bağlıdır. Bakalım sorumuza. Şekildeki kaplarla ilgili sıcaklıkları karşılaştırınız. yüz mililitre su var seksen derece, elli mililitre su var seksen derece. İkisinin de sıcaklığı eşit. Eşittir. Sıcaklıkları eşit. Oda sıcaklığına ulaşıncaya kadar beklenildiğinde hangi kaptaki su çevresine daha fazla ısı verir? Oda sıcaklığı işte yirmi derece, yirmi dört derece. Bekleyelim bunun düşmesini ve bunun düşmesini. Hangisi fazla ısı verir? Fazla miktarda olan daha fazla ısı verir. Bir daha fazla ısı verir deriz.
Şuraya yazalım. Bir daha fazla ısı verir deriz. Geçelim diğer sayfamıza. Soru. K L M kaplarında eşit kütlede ve sıcaklıkta sular bulunmaktadır. K L M kapları özdeş ısıtıcılarla farklı süre ısıtıldığında son sıcaklıkları L büyük, M büyük, K şeklinde ısı olursa eğer ısıtılma sürelerini karşılaştırınız demiş. Bunlar şöyle eşit kütlede, sıcaklıkları da eşit yirmi derecede. Bunları özdeş ısıtıcılarla altlarına birer tane ısıtıcı koyuyorum. Özdeş, eşit demek yani. Koydum şöyle, ısıttım. Farklı süre ısıttım ama. Şeklinde oldu. Isıtılma süresine bakalım. O zaman hangisi daha fazla süre ısınması gerekir? L büyük olduğuna göre L'nin daha fazla süre ısıtılması gerekir. Sonra M'nin, sonra K'nin yazarım. Isı alışverişi. İçerisinde soğuk su bulunan bir kovaya elimizi daldırdık. Üşüme hissederiz değil mi? Bu durumun sebebi elimizden suya doğru ısı akışının olmasıdır. Sıcaklıkları farklı olan iki madde birbirine temas ettirildiğinde aralarında ne olur? Isı alışverişi olur. Sıcaklıkları farklıysa eğer ısı alışverişi olur. Sıcaklığı yüksek olan ısı verir, sıcaklığı azalır, sıcaklığı düşük olan ısı alır, onun da sıcaklığı artar. Maddelerin sıcaklıkları eşit olana kadar bu ısı alışverişi devam eder. Daha sonra sona erer. Isı alışverişi ne yapıyor? Son sıcaklıklar eşit olana kadar devam ediyor. Sonra sona erer. Isının akış yönü sıcak maddeden soğuk maddeye doğrudur. İşte seksen derecede K maddesi, yirmi derecede L maddesi var. K'den L'ye doğrudur. Sıcak olandan soğuk olana doğru ısı akışı olur. Geçelim diğer sorumuza. Şekildeki kapta su içerisinde sıcaklığı yüz derece olan demir bilye bırakılıyor. Bu demir bilyenin sıcaklığı kaç dereceymiş? yüz derece. yirmi derecelik suya bırakılıyor. Termometrenin gösterdiği değer nasıl değişir demiş. İçerisinde termometre var. Ne olur? Artar. Artar. Nasıl olur peki? Bakalım şimdi. yirmi derece yüz derece arasında bir değer olur. yirmi dereceden artar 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 artar. Tam yüz derece olmaz. Arada bir değer olur. Çünkü bu da ısı kaybedecek ve sıcaklığı azalacak. Geçelim soruya. Şekildeki kaplar tamamen dolana kadar altmış derece sıcaklığında su ile dolduruluyor. Buna göre buraya ne yapıyorum? altmış derecede su ekliyorum. Buna da altmış derecede su ekliyorum. Buna da altmış derecede su ekliyorum. Şimdi hangi kapta ısı alışverişi gerçekleşmez? Şimdi ikisinin sıcaklığı aynıysa bunda gerçekleşmez. İki de gerçekleşmez. İkinci kapta. İkinci kapta. Hangi kaplardaki suyun sıcaklığı artar? Şimdi kırk dereceden altmış derece konuluyor. Artar değil mi? altmış kırk arası. yirmi derecede altmış derece konuluyor. Bu da artar. bir ve üçteki sıcaklıklarda ne olur? Çocuklar artar diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Şimdi iç içe geçmiş iki tane kap var. Biri diğerinin içine konulan şekildeki kaplar arasında ısı alışverişi oluyor. Şimdi biri daha fazla o zaman.
Birinci kaba bakalım. Bunun sıcaklığı otuz dereceden kırka çıkıyor ve burada sabitlenmiş. Diğerinin sıcaklığı elliden kırka düşüyor. Bu ikinci kap ve burada sabitlenmiş. Şimdi o zaman sıvıların son sıcaklığı kaç derecedir? Son sıcaklık kaç derece olur? kırk derece olur. Çünkü bu düşük. Bunun sıcaklığı otuz derece yazalım. Bunun sıcaklığı kaçmış? elliymiş. Son sıcaklıklar bu ısı veriyor, bu ısı alıyor. Sıcaklıkları kırk derece olana kadar böyle devam ediyor. Isının akış yönü sıcaktan soğuğa doğruydu. Yani ikiden bire doğrudur. ikiden bire doğru. ikiden bire doğru. Isının akış yönü gene sıcaktan soğuğa demiştik. Geçelim diğer sayfamıza. Isı maddeleri etkiler. Bakalım nasıl etkiler? Genleşme, büzülme şeklinde etkiler. Elektrik telleri yaz aylarında sarkıktır değil mi? Sarkar niye? Genleşir çünkü e, hale gelirken kış aylarında ise gerginleşir. Bu durumun sebebi genleşme ve büzülmedir. Isı alan maddelerin hacimlerinin artmasına biz ne diyoruz o zaman? Genleşme diyoruz. Isı alan maddenin hacmi, boyutları artar. Isı veren maddelerin hacimlerinin azalmasına ise ne deriz? Büzülme deriz. O da küçülür boyutu. Soru. Şekilde iç içe geçmiş iki demir bardağı ayırmak için ne yaparız? K'nın içine sıcak su konulmalı demiş. Hayır. K'nın içine sıcak su koyarsam K genişler. Daha çok L ile, e, L ile beraber olur ve K'yı çıkartamam. Yalnız L ısıtılmalı. Bu olur. Yalnız L'yi ısıtırsam L daha çok genleşir. K'den o zaman olur. Farklı katıların genleşme oranları birbirinden farklıdır. Farklı katılar olduğunda. Mesela konserve kapaklarını açmak için cam kavanoz sıcak suda ters çevrilip belli bir süre bekletilir. Cam kavanoz ve metal kapaktan metal kapak daha fazla genleştiği için kapak açılır. Cam kavanoz da genleşir de metal kapak daha çok genleşir. O yüzden kapak açılır. Sıcaklık ayarlayıcı olarak kullanılan termostatlarda ve yangın alarmlarında maddelerin genleşme ve büzülme özelliğinden faydalanılır. Ütüde, fırında, işte çamaşır makinesinde, bulaşık makinesinde böyle sıcaklığı ayarlamak için termostat kullanılır. Köprülerin giriş ve çıkışlarındaki bağlantı yerlerinde boşluk bırakılır. Genleşmeden dolayı problem olmasın diye. Yoksa genleşir, değil mi? Orada genleşme payı bırakılır. Raylarda gene tren rayları yapılırken genleşme payı bırakılır. İşte gözlük camları şöyle yapılır. Önce ne olur? Çerçevenin içine girmesi için çerçevenin biraz büyütülmesi gerekiyor, ısıtılması gerekiyor. Ve cam içine yerleştirilir. Sonra soğutulur. Çerçeve ne yapar? Gözlük camını kavrar. O şekilde. Bakalım bu soruya. Şekil birdeki metal çifti ısıtıldığında şekil ikideki gibi büzülüyor. Şöyle üzerine K daha fazla büzülmüş. Bakın üzerine gelmiş. Şöyle yaparsam daha iyi anlaşılır. Şöyle bakın. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım diyelim. Üstte hangisi var?
K var. Altta L var. Demek ki K daha fazla ne yapmış? Genleşmiş, üzerine gelmiş. Ee, o zaman genleşme özelliklerini soruyor bize. K'ninki L'den büyüktür. Şimdi büzülme özelliği de aynıdır. Büzüldüğü zaman da mesela soğuttum diyelim. O zaman da şöyle olur. Büzülmede de şunu da çizelim. Gene K daha fazla büzülür. Mesela K üstte olur gene, L altta. Büzülmede de K'nin büzülmesi fazla olur. O şekilde sorarlarsa. Bir madde ısıtıldığında ne kadar genleşirse ısıtılmadan önceki sıcaklığına kadar soğutulduğunda aynı oranda büzülür. Sıvılarda genleşme ve büzülme. Bir termometre sıcak bir ortama götürüldüğünde termometre içerisinde kullanılan sıvının seviyesi artar. Bakın ne oldu? Arttı. Sıvılar ısı aldığında genleşir, ısı verdiğinde büzülür diyoruz. Gazlarda genleşme ve büzülmeye bakalım. Yaz ve kış aylarında araç lastiklerinin şişkinlikleri değişir. Sebebi gazların genleşme ve büzülmesidir. Gazlar ısıtıldığında genleşirken soğutulduğunda ise büzülmektedir. Gene aynı şekilde. Bir şişenin ağzına balon takılmış, önce kaynar suda bekletilmiş, sonra soğuk suda bekletilmiş. Balonun hacmi nasıl değişir? Kaynar suda artar, soğuk suda azalır, değil mi? Birincisinde artar, ikincisinde azalır. Balonun sıcaklığı değiştirilerek bu e, balon istenilen yükseklikte tutulabilir. Şurada yanan bir ocak var. E, ne yapılıyor? Sıcaklığını değiştirerek istenen yüksekliğe balonu çıkartabiliyorum ya da indirebiliyorum. Gazların genleşme özelliği sıvılardan fazladır. Sıvıların genleşme özelliği de katılardan fazladır diyerek ısı sıcaklık konumuzu da burada bitiriyoruz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu kalın.